İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah müttefikan rivayet etmişler. Ebû Hureyre radıyallahu anh sahabi ravimiz diyor ki enne fukara el muhacirine etev Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhacirlerin fakirleri, fukarası Efendimiz'e geldiler ve kalu dediler ki zehebe ehlü't dusuri bid derecatil ula, servet sahipleri yüksek yüksek dereceleri, cennetin kalıcı nimetlerini elde ettiler, aldı götürdüler. Efendimiz buyurdu ki ve mâ zâk, nasıl öyle? Ve kalu dediler ki biz nasıl namaz kılıyorsak zenginler de öyle namaz kılıyor. Bizim oruç tuttuğumuz gibi onlar da oruç tutuyor. Ama onlar tasaddukta bulunuyor, biz tasaddukta bulunamıyoruz. Onlar köle azat ediyor, biz edemiyoruz. Bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki size bir şey öğreteyim mi? Onu yaparak sizi geçenlere yetişesiniz ve arkanızdakilerin önüne geçesiniz. Ve ancak o şeyi yapan kimseler sizinle aynı seviyeye gelir, sizin misliniz olur. Sizin yaptığınız gibi yapan kimseler. Dediler ki evet ya Resulallah öğretin. Efendimiz buyurdu ki tesbih edin, Cenab-ı Hakk'ı tesbih edin, tekbir edin, ona hamd edin. Yani Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah deyin. Her namazın arkasından 33 kere. Bir süre sonra muhacirlerin fakirleri Efendimiz'e tekrar müracaat ettiler. Dediler ki sizin bize bu öğrettiklerinizle biz amel ettik, bunları yapmaya başladık ama zenginler de bunları bizden duydular. Onlar da yapmaya başladılar. Ne yapalım? Bize bir şey daha öğretin. Efendimiz buyurdu ki ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Bu Allah'ın fazlıdır, keremidir, ikramıdır. Onu dilediğine verir. Bu rivayet arkadaşlar namazların arkasından müezzin efendinin Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dememizi istemesiyle birlikte yaptığımız tesbihat. Bu rivayet başka sahabiler tarafından da nakledilmiş ve kaynaklarda farklı lafızları var. Birbirinden önemli derecede farklılık ifade ediyor bu lafızlar. Mesela İmam Müslim şöyle nakletmiş. Ebu Zer radıyallahu anh'tan, Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü'nün ashabından bir kısım kimseler Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah, servet sahipleri ecirleri aldı götürdü. Bizim kıldığımız namaz gibi onlar da kılıyor. Biz nasıl oruç tutuyorsak onlar da tutuyorlar. Mallarının fazlasından tasaddukta bulunuyorlar. Efendimiz bunun üzerine buyurdu ki Allah size tasadduk edeceğiniz bir şey vermemiş mi? Hiç şüphe yok ki her bir tesbihada sadaka vardır. Yani Subhanallah dediğinizde sadaka vermiş olursunuz. Sadaka sevabı almış olursunuz. Her bir tekbir sadakadır. Her bir elhamdülillah demek sadakadır. Her bir la ilahe illallah cümlesi sözü sadakadır. Emri maruf yapmak sadakadır. Kötülükten, münkerden alıkoymak sadakadır. Hatta birinizin eşiyle münasebette bulunması bile sadakadır. Efendimiz böyle buyurunca dediler ki ya Allah'ın Resulü, birisi eşiyle şehevi arzularını giderir. Bu da mı sadaka olur yani? Bu da mı ecir olur, sevap olur? Efendimiz buyurdu ki eğer o işi haram bir yolla yapsaydı bu ona günah olmayacak mıydı? İşte aynı şekilde onu helal yoldan yaptığı zaman o ona ecir olur, sevap olur. Bu rivayette öbüründe olmayan önemli farklılıklar var. İmam Müslim rivayet etmiş. Dolayısıyla bunu da işin içine katmak lazım. Bu tesbihatı düşünürken bunun da sünnette varit olduğunu düşünmek, söylemek lazım. İmam Ebu Davud rahmetullahi aleyh gene önemli bir farklılık ifade eden bir metin naklediyor. Ebû Hureyre radıyallahu anh diyor ki bu defa Efendimiz'e soran Hazreti Ebu Zer. Ebu Zer dedi ki ya Resulallah, servet sahipleri ecirleri götürdüler. Bizim gibi namaz kılıyorlar, bizim gibi oruç tutuyorlar. Mallarının fazlası var, yatasaddakune biha. Onunla tasaddukta bulunuyorlar. Ama bizim tasadduk edecek malımız yok. Bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki ya Ebu Zer, sana bir takım kelimeler öğreteyim mi? Kelimeler öğreteyim mi? Bununla seni geçene yetişesin, arkandaki de sana yetişemesin. Dedi ki evet ey Allah'ın Resulü. Buyurdu ki her namazın ardından 33 kere Allah'ı tekbir et. Allahu Ekber de. Ve 33 kere ona hamd et. Elhamdülillah de. 33 kere de onu tesbih et. Subhanallah de. Bunları dedikten sonra da şununla bitir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Onun ortağı yoktur. Lehul mulku ve lehul hamd. Mülk de O'nundur. Hamd de O'nundur. Ona mahsustur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Tesbihattan sonra bunu söylersen eğer, bunu söyleyen kişinin bütün günahları bağışlanır, affolur. İsterse o günahlar denizdeki köpükler kadar olsun. Muazzam müjdeler bunlar arkadaşlar. Daha başka rivayetler de var. O rivayetlerden bazılarında bu tesbihat cümlelerinin bir kısmı 34 olarak zikredilmiş. Sıraları değişik olarak zikredilmiş ama bunları hep bir arada değerlendiren ulema demiş ki Tesbihatın Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber sırasıyla ve 33'er kere yapılması Allah-u Alem en eftal olanıdır. Ve arkasından bu okuduğumuz La ilahe illallah vahdehu la şerike leh cümlesinin söylenmesi son derece sevaplıdır, faziletlidir. Bunu ihmal etmemek lazım.